EFOOTBALL Ligi birinci, üçüncü klasman, özür dilerim. üçüncü klasmandan maç yapmaya çalışacağım arkadaşlar. Rakibimiz bulundu. üç bin yüz on beş üçüncü lig. Görüntümüz gelirse maç ayarlarına gideceğiz. Şu formayı alacağım. Biraz daha açık oluyor, net oluyor o forma. Şuradan kadromuza bir bakalım. Yükselişte pek oyuncumuz yok. Her zamanki gibi unutuyoruz yine rakibe bakmayı. Oo, bombacı Beyli var. Stojkovic mi? Dragan Stojkovic göbek mi oynuyormuş Stojkovic? Değişik. Allah Allah. İyi bakalım. Oynasın bakalım. Stojkovic'ten göbek varmış mı bilmiyorum. Ben kartlara çok hakim biri değilim. Ama Stojkovic göbek oynamaz. Ofansif orta saha oynayabilir belki. C F oynayabilir. Veya adamın oyuncusu yok. Onu orada oynatabiliyor. Kalede Oblak vardı. Bir maçta öne geçtim. bir sıfır yeniyordum. Bağlantım kesildi. Maalesef <laughs> yenildim. Yani hükmen. Kaybettiniz yazdı. Ya hadi artık başlat kardeşim ya. Ya bak gerçekten belki her videoda, çektiğim her videoda bahsederim. Ya uzatmanın anlamı yok. Yani bunu tamam baktın, ayarladın, onu ettin, bunu ettin. Şimdi neyle uğraşıyorsun? Hiçbir şey yapmıyorsun. Orada öylece duruyor. Aynı oyuncular, aynı şekilde. Allah Allah. Ya başlat oyunu arkadaş ya. Ben EFOOTBALL oynayan insanların büyük bir çoğunluğunun sorunlu olduğunu düşünüyorum. Yani insanlar herhalde hastalıklarını yansıtmaya çalışıyorlar. Belki ben de öyleyimdir de bilmiyorum. Ama ben rakibi üzmeye çalış, yönelik bir iş yapmamaya çalışırım. Neden? Maksadım oyun oynamak yani. Ben neden insanları üzmek koşumdur? Özür dilerim, telefon çalıyor.
Evet, etkileyici bir sahne. Atmosferdeki beklenti, karşılaşmanın heyecanı. Buralarda futbolun ne kadar önemli olduğunu gösteren tipik bir maç. Büyük bir maç olacak gibi görünüyor. Kulağa da öyle geliyor. Atmosfer güzel. İşte başlıyoruz. Türkiye, Paris Saint-Germain'e karşı. Eden Hazard formunun zirvesinde kesinlikle en iyiler arasındaydı. Sence burada ne tür bir görevi oldu? Ah, kötü düşüyor. Karar faul. Sarı mı, kırmızı mı? Kırmızı. Paris Saint-Germain şimdiden bir kişi eksik.
Özür dilerim. Adam maça kırmızı kartla başladı ha. Bakalım hemen ne yapacak? Ya o kadar bekle bekle kırmızı kartla maça başla abi. Böyle olur mu ya?
Ama pek akıllıca bir karar olmadı.
E ne olacak ki orada, daha topu bile almadıydım, hemen ayağıma bindirdi kayarak.
Böyle bir değişikliği eminim
E bir topu alsaydım bari.
Şu noktada bu değişiklik onu pek
E, E F B. Ya bu bunlar arkadaşlar bak ismi, ismi görüyor musunuz? İsim E F B bilmem numara. Şeyin e, Konami'nin ilk vermiş olduğu numara yani.
Pas geldi.
Kalecimin çıktığının farkında değilsin. Hayır, farkındaymış, golü bile attı. <laughs>
Soğuk duş niteliğinde bir savunma sanki hiçbir şey görmemiş, hiçbir şey beklemiyormuş.
Bunlar yan hesap. İkinci, üçüncü hesap. Yani ben şimdi e-futbola başlasam
Kariyerinin en rahat
ilk yapacağım iş isim bulmak olur abi. Niye?
Ama savunmanın büyük.
Ne yapıyorsun lan? Abi kasmadan oynayamayacak mıyım ben bu oyunu ya?
Daha erken anlamaları gerekiyordu.
Şuna bak. Bak hiç adam müdahale etmek gibi bir derdi yok ha.
Beklemiyordum. Daha temkinli bir mücadele olacağını düşünmüştüm. Yine de çok erken.
Al artık al. Al artık yani.
Ve adapte olmak için bolca zaman var.
Hmm. Oraya atmalıydım aslında ama benim bu adamım halleder o işi ya.
Yolladı.
Güzel.
Anlık tehlike uzak.
Hadi bakalım Suarez'im. Adamlar on kişi oynuyorlar. Hadi bastır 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 bastır. Usta oyuncu ya. Adam usta oyuncu abi.
Orkun Kökçü.
Benim bu adama karşı pek şansımın olduğunu sanmıyorum.
Zamanlama. Mükemmel bir müdahale.
Ha, baksana. Nereye veriyorum? Adam nereye veriyor?
Pasını verdi. Evet, top hareketlendi.
Tabii Luis Suarez'le orta yaparsan arkadaşlar böyle olur. <laughs> Oo.
Kontratak fırsatı. Müdahale hiç gecikmedi. Sağ oynuyor. Kurtulmayı başardı.
Hop şuradan bir çek. Güzel.
Taraf olmak istemiyor.
Göbe.
Güzel bir müdahale.
Hadi. Ama olmaz ki. Hazard'ım, Hazard'ım ya.
Saint-Germain oldukça baskılı bir oyun oynuyor.
Gitme gitme.
İleride pres yapıyorlar. Evet, bugünlerde bu oyun tarzı çok tercih ediliyor fakat bu oyunu tüm maça yaymak oldukça zor. Bu baskıyı yalnızca bir iki kişiyle yapamazsınız. Tüm takımın bunu benimsemesi gerek.
Hmm, adam kullanabiliyormuş demek ki.
Hiç kolay bir iş değil.
Şuna bak. Değişik bir paslaşma şekli var.
Gerçekten zor bir iş ama başarabilirseniz mükafatı da bol oluyor.
Oo, ne diyordu? Papaz her zaman pilav yemez aga.
Vizyonu geniş oyuncusu. Deneme şansı olabilir.
Yedi. Upamecano.
Vitinha.
Birkaç tane şey geliştirmek lazım ya. Şu çalım konusunda birazcık kendini geliştirmen lazım. Oyna, oynuyorsan yani.
Orkun Kökçü ayağını uzatıyor.
Kimdi o? Adam yiyip aldı bizi.
Eden Hazard. Gareth Bale golünü attı, devamını arıyor. İşte
Yeme, yeme onu ha. Aferin kaleci.
etkili kalecilik diye buna denir işte.
Gareth Bale.
Hem rakibi güzel okudu hem de topu güzel karşıladı bence.
Adam ittirerek alıyor ya.
Saint-Germain
Ha, bir ileri verelim biz bunu. Bu arada Stojkovic'i göbek olarak da oynatıyor ha. Defansif bilmem adam.
kaleci topa müdahale ediyor.
Aha.
Bitirebilir mi?
Ne oluyor lan? Aa. Adam sana kafa pası veriyor sanki oyuncuları özel alıştırmış gibi ya. Yok abi, futbolun içerisinde böyle şeyler çok yok yani.
Rakip için kolay bir top.
Aha, onu yanlış yaptım İsmail.
İlginç bir top geldi. Orta iniş çok güzel fırladı. Büyük hayal
Güzel, adamın oyunu akıyor ya. Şöyle verelim bakalım bizim uzun adama.
uzun oynadı. Dragan Stojkovic. Etkileyici bir çok güzel pozisyon aldı.
Gel kardeşim.
Tehdit yaratmaya çalışıyor. Geçmeyi başardı. Kaleyi gördü. Büyük şans.
Yok artık canım sen de ya. Eden Hazard öyle de gol atılmaz, ayıp ama ya.
Gümbür gümbür
Yani geze geze de gidip gol atılır mı ya?
Göğsünü kabartacak bir başarı. Canlarını dişlerine takarak eşitliği sağladılar.
Şey bir, bir e, defansta bir kopukluk var arkadaşlar.
Enfes. Akıllara İncelik eseri bir manzara.
Böyle saçma sapan bir şeyle oynuyor.
Güzel falso. Türkiye skoru eşitledi.
Dengesizlikle oynuyor.
Önce de kararsızdım.
Oo, kardeşim benim, burada kim var kim? Oo, orada kim var?
Daha boşa çıktı. Kaleye.
Hii, yapma be.
Türkiye'nin golü.
Yapma be.
Geldi gol.
Arkadaşlar Osimhen'in orada o golü atabileceğini düşündüm.
Gelmekte olan alıyorlar.
Pası da ona göre verdim.
Çok ince hareketler.
Muhteşem bir gol. Türkiye karşı ataklarda inanılmaz usta bir ekip.
Hmm. Şey, ee, boş değil adam, oyuncu yani.
Hiç yoktan fırsat yarattılar. İşte savunmadan gole ulaşmaları saniyeler sürdü.
Kesinlikle. Güzel paslaşıyor.
Çok etkili.
Özellikle hücum yönü çok bence kaliteli.
Evet, beklenen gol sonunda geldi. Kimin muazzam bir momentum yakaladığı apaçık ortada.
Şuna bak.
Asıl merak daha kaç tane golün geleceği.
Arka taraf atacak.
Güzel oynadı.
Ama bu kez...
Belli ki risk alacak havada.
Oo. Ya geç artık ama ya. Geç artık ya. Hah. Osimhen. Şuradan Osimhen'den dönüp tekrar buraya atacağım.
Şimdi içeri kaçabilecek mi?
Burada da Luis'in Suarez'i var abi. Aha. Kendi kalesine atsaydı bari. Ya Luis Suarez abi onu atacaktın ya. Bak. Onu atmazsan öyle gelir gol atarlar sana.
Orkun Kökçü. Gareth Bale. Orkun Kökçü. Sola doğru bir top.
Tamam, benim orada sağ bekim müsaade etmez herhalde.
Girdi.
Şey, e, dün de aynı şeyi yaşadım. Defans oyuncularım ileri doğru topa vuramıyorlar. Böyle ya, zayıf vuruyorlar, yavaş.
Olmadı. Topu kaptırıyor. Deniyor.
Aferin la kaleci.
Bu pozisyonda geliyor.
Bravo be. Vallahi kurtardı ha. Seni kötülediydim ama. <laughs>
Mükemmel bir geri dönüş izledik.
Evet. Paris Saint-Germain adam bizden üstün oynuyor. Üstün oynuyor.
İlk kırk beş dakika tamamlandı. Nefes kesici bir ilk yarı izledik. Yaşadığım anlatmam imkansız.
Adam bizden üstün oynuyor abi.
Akıl almaz pozisyonlar, muhteşem geri dönüşler.
Oo, abi adam Stojkovic'i nasıl kullanıyor?
Ne ararsan vardı bu devrede. Bakalım ikinci yarıda
Dragan Stojkovic. Bu kart öyle mi? Yani şuna bak.
Devreyi tamamlıyoruz. iki bir.
Tabii defansında bir sıkıntı yok. Ee, kırmızı kartı gördü. Sadece hücum yönü zayıfladı ama hücum yönü de adamın güçlü olduğu için iyi oynuyor. Güzel paslaşıyor geriye doğru. Takım testi. Aa bir dakika, teknik direktörü kim bunun ya? Hiç bakmadım ha. Allah Allah. Frank Rijkaard. Oğlum. Benim takımım niye desteğe gelmiyor madem seninki o kadar güzel desteğe geliyordu? Sağ olsun yine son dakikaya kadar bekliyor. Bekle abi, bekle. Bekle. Bir şey ne oluyor? Çok şey kazanıyorsun. Çok. Beklemeye devam et. Aa dur dur tamam. O başka şeyler de yap. Ayarlamalar eksik kaldı kardeşim. İnsanlar ne keyif alıyor bu lüzumsuz hareketlerden ya.
Yeni
Yani hesabı adam güya işte şeyden e, oyunun verdiği futbolculardan almak adına kendince. At, hadi ama olmaz ki.
şimdi akıllarında Kontratak var. Ve müdahale geldi.
Şey. Arkadaşlar orada Suarez attım.
Eden Hazard.
Gerçekten. Suarez attım ama adam atmadı. Hadi Suarez. Hadi Suarez. Suarez sinirlendirme beni ya. Gerizekalı mıdır nedir ya? Des bir orada şey yap yani, bir müdahale et.
Orkun Kökçü.
Ya müdahale et derken koş.
Aradan gönderiyor.
Şunu yap. Bak.
Güzel vurdu.
Bu kadar. Sen forvet oyuncususun ya. Mal gibi öyle hareket etme. Ben hızlı kontratakla oynuyorum.
Güvenceye alıyorlar.
Rijkaard gibi bir teknik direktörüm var ya. Herhangi biri değil yani.
Müthiş bir inanılmaz
Allah Allah. Adam doğru düzgün müdahale etmiyor topa.
oldu.
Adam atacağım yeri gördü vallahi. İyi.
Sihre ihtiyaçları vardı ve bu sefer
Kalecim, kalecim, kalecim. Kalecim.
Şut geldi.
Çok iyi vurdu ya. <laughs> Orada.
Gol.
Orada hatayı kötü yaptım.
Mümkün olmayacak bir top.
Arkadaşlar tamamen ben kendi hatam yani, o kadar kötü pas attım ki.
Bu kadar yakın da kalecinin müdahale edebilmesi imkansıza yakın.
Şöyle atalım. Şöyle atalım. Şöyle. Tekrar bu tarafa geçelim. Tekrar. Aa.
Karşılaşma gittikçe daha heyecan verici bir hal alıyor.
Şeyi e,
Golü bu kadar erken bulmak, oyuncular üzerindeki azaltıp skoru eşitlemeye çabalarken hareket edebilmelerini sağlayacak.
tebrik ederim Bale. Bak gerçekten tebrik ederim.
Orkun Kökçü. Büyük şans.
Güzeldi. Bale'in orada o adamdan topu alamaması hoş olmadı ya.
Ve pasa müdahale geldi.
Osimhen ayağını tutmaya çalışsaydın keşke be. Oo.
Eden Hazard. Takım arkadaşını yolladı.
İnanın şu tiplerden nefret ediyorum ya bak.
Umut vadeden
İnanın yani bak.
ön
Şu oyun oynama tip şeylerinden,
Osimhen.
tiplerinden nefret ediyorum ya. O kadar gıcık oluyorum bu insanlara. O yüzden belki daha çok oynamıyorum futbolu.
Ama bitti bile. Gareth Bale. Vitinha. Artık tam olarak bu yaklaşımla devam etmeleri gerekiyor. Önüne geçilmez. Amansız bir görüntü ortaya koyuyorlar.
Hayır. Şey attım. Hazard attım arkadaşlar.
Bakalım.
Evet.
Şimdi Vitinha.
Bakın. Sanki ee, şeyle oynuyor.
Şu ana kadar
Top çevirmeyle oynuyormuş gibi oynuyor yani adam.
ilginç bir ikili mücadele izliyoruz. İlerleyecek bir yol buldu.
Ya yeter artık ama ya. Yeter artık ya. Adam topu geçiriyorum. Tekrar arkadan müdahale edip topu tekrar alıyor ya. Topu geçiriyorum pas verirken tekrar müdahale ediyor. Tekrar alıyor ya. Allah Allah. Ya oyun ne olursun böyle şeyler yapmasına izin verme insanların ya.
Bale iyi oynadı.
Hadi bakalım.
Tehlikeyi önlemeyi başardı.
Nerede?
Önemli bir müdahale.
Nerede abi? Nerede?
Orkun Kökçü. Net Ve isabetli paslar. Robertson takımının hücumlarında kilit bir isim. Rijkaard. Orkun Kökçü topu alıyor. Umut vadeden bir pozisyon.
Suarez.
İleriyi görmeye çalışıyor.
Suarez, Suarez.
Maçın son on beş dakikasına girmek üzereyiz.
Hojbjerg olmasa var ya, adam bizi yiyecek yiyecek.
Orkun Kökçü. Rafinha topa buluştu.
Allah'tan var ya.
Çok güzel.
Gol bu.
İyi vurdu.
Hiçbir şey yapamadım yani.
Kusursuz bir gol.
Hiç, hiçbir şey yapamadım.
Bir kez daha başardılar. İnanılmaz.
Atsın, sorun değil.
Unutulmayacak bir maça şahitlik ediyor olabiliriz. Neler olacağını tahmin etmeye çalışmayacağım ama müthiş bir azim ve birlik izliyoruz. Parçaların böyle bir araya gelişini izlemek inanılmaz keyifli.
Top bana çarpıyor, ona gidiyor. Ona çarpıyor, ona gidiyor.
Yapan topu eve götürür.
Takımına kattıklarının haddi hesabı yok gerçekten.
Her müdahalesi doğru oluyor.
Karşısında durmaz, önlenemez olarak boy gösteriyor.
Gel ortaya.
Muhteşem bir karşı şut şansı.
Bu kadar basit ya. Bu kadar basit yani.
Gol, gol, gol! Türkiye'nin golü.
Bu kadar basit arkadaşlar ya.
Ve tekrar öne geçiyorlar.
Pasın ve koşunun zamanlamasına ne diyeceksin? Bir kez yaptılar, bir kez daha yaparlar.
Şu Eden, Eden'le işimiz var abi. <laughs>
Günün ikinci golünü attı. Gerisi de gelebilir.
Eden'le işimiz var abi.
Türkiye öne geçiyor.
Sayısal üstünlükle nasıl oynanması gerektiğinin resmen dersini verdiler. Rakibi kanattan kanada koştur, yor, golünü at. Umut vadeden bir yaklaşım sergiliyorlar. Dikkatlerini toplayıp mücadeleye devam ederlerse işler iyiye gidebilir.
Ben biraz da şey gıcık oldum adama da basarak oynuyorum.
Harika bir pas.
Aslında gerek yok.
Offside yok. Şut deniyor. İşini güvenceye almak istiyor.
Bol bol koşuşturmalı bir kapanış izleyeceğiz gibi görünüyor. Herkes çok ciddi.
Ya Allah seni kahretsin ya.
Güzel gördü, arkadaşını yolladı.
Evet, Hooijdonk şey Virgil van Dijk bildiğin adam devasa bir oyuncu, tüm sahayı kaplıyor arkadaşlar.
Maç süresi bitmek üzere. Aradan Orkun Kökçü.
Yeme gol.
Paris Saint-Germain isabetli paslar yapmayı başardı.
İşini garantiye almayı tercih etti.
Adam tüm sahayı kaplıyor arkadaşlar.
İyi okudu. Tam da bunu bekliyordu. Dördüncü oynanacak diyorsun.
Lan bir tane ara topu doğru gitmez mi? Bir tane top ara top pası doğru gitmez mi ya?
Osimhen. Buraya kadar.
Bir tane ya. Oyun boyunca bir tane ara pasım doğru gitmedi ya.
Herkesin olağanüstü çabası meyvesini düşmelerine rağmen
Şu maçın hakkı bu değil abi. Şuna bak, adam yüz doksan altı pas yapmış.
ve sonunda galip gelmeyi başardılar.
Rezalet ya.
Suarez maçın adamı ödülünü alıyor.
Ya yenilsem üzülmezdim. on kişiyle bu kadar oynadı. Eğer acaba tam olsaydı ne yapacaktı? otuz tane gol atacaktı herhalde.
Neyse, iyi seyirler dilerim arkadaşlarım. İnşallah beğenirsiniz. Abone olup yorum atarsanız da sevinirim. Çok teşekkür ediyorum izleyen herkese.